This is Houston. What's your position? Over.
Roger, Houston. I've sealed section 6 of Vector 9 by increasing the...
What's that?
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne oldu, yolda mı kaldınız?
They're talking to us, Chuck. Houston?
Aygaz, aygaz.
I guess.
Anlamadı, dil bilmiyor. Ya you astronot, I gaz. <laughs> Tüp, tüp.
Tube.
Tüp tabi. Tüpler uzayda.
Abi sipariş geldi.
Abisi sipariş geldi. Sipariş beklemez. Biz bir ışık hızı gidip gelelim.
Adamlar şaştı kaldı ya.
Alışacaklar Hamit.
Aygaz'dan dünyayı şaşırtan teknoloji. Aygaz Ekspres'te tüm siparişleriniz uydu üzerinden araçlarımıza yönlendiriliyor. Böylece tüplerimiz her gün 100.000 eve tam zamanında ulaşıyor.